Habere bak arkadaş, kadınlar ağlayan erkeklerden hoşlanıyorlarmış Beşer. İyice yedi bitirdiler milletin hakkını ya. Böyle bir şey olabilir mi kardeşim? Yeter ya. Oğlum sen her gördüğün habere niye ağlıyorsun lan?
Ondan ağlamıyorum abi.
Ya neden ağlıyorsun lan?
Abi yüzümde kızarcık oldu.
Kızarcık ne oğlum?
Bilmiyorum abi, baksana yüzümde bir böyle kan kan şey olmuş gibi. Kan böyle birikmiş gibi oldu. Görmüyor musun abi sen?
O ne lan öyle?
Bilmiyorum işte abi. Bir saattir kovalamaya çalışıyorum. Çok iyi kaçıyor şerefsiz.
Oğlum o geziniyor lan.
Ya abi bir baksana.
Acıyor mu?
Yo. Aa gitti. Aa geri geldi. Bak bak şimdi burnumun üstüne geldi. Aslan.
Bastırınca acıyor mu?
Yok.
Bastır bakayım mı?
Aa.
Ya şimdi bana da bulaştıracaksın ha. Oğlum bu ne lan?
Abi bilmiyorum işte.
Bu nasıl hastalıktır arkadaş ya? Dur bakayım şöyle. Kaldır kafanı.
Ha abi acıtma kurban. Ay ay ay.
Dur bakayım oğlum, sıkmıyorum. Sıkarsam enjeksiyon kaparım. Biz bilmiyor muyuz bu işleri?
Biliyorsun abi.
Geçti bak. Bak geçti, gördün mü?
Ha Aslan abi.
Hah.
Şimdi de sana geçti.
Bana mı geçti?
Evet abi. Bak bak bak. Dur dur.
Beşer al bunu oğlum buradan.
Dur bir dakika abi. Ne yapmam lazım?
Dur oğlum öyle olmaz ya, ne yapıyorsun?
Dur abi bir dakika. E ne vardı ben? Ha, aha buldum.
Allah Allah.
Aslan abi dur, hiç panik yapma. Aslan abi kıpırdama, dur. Dur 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 sabit dur.
Beşer sen salak mısın oğlum? O ne lan elindeki?
Öldüreceğim iti abi.
Ben ne olacağım?
İşte onsuz yaşamayı öğreneceksin sen de.
Ya bırak şunu, harbiden tekme tokat gireceğim sana. Bırak. Oğlum çekiçle insanın kafasına vurulur mu? Sen eşek misin ya? Bu nedir ya? Bu nedir arkadaş?
Dur yakalayayım ben.
Oynak oğlum bu. Oynak, başka bir şey değil. Sen mi yapıyorsun lan?
<laughs> Şaka şaka. Süper bir alet çıkartmış adamlar gerçekten. Hem kişiye gıcık veriyor tuttuğun kişiye hem de aradaki mesafeyi ölçüyor. Bak beş metre yetmiş dört santimden gıcıklık yapıyorum size.
Abi insanlıktan çıkayım mı?
Bekle beraber çıkalım.
Anam ne yapıyorsun ya? Bakırcı dükkanı mı? Ne çekiş diyorsun ya? Anam!
Abi sabit tutsana, ben beneyi yakalayamıyorum.
Oğlum elim titriyor. Konsantre ol sen de.
Tamam.
Anam ya Beşer örse mi vuruyorsun? Allah'ını seversen yeter ya. Anam!
Biraz, biraz şaka yapıyoruz be kardeşim. Bir sus ya.
Kafasına kafasına getir. Tam kafasına getir ha.
Gerçekten çok acı verici şeyler yapıyorsunuz ama ya.
Böyle.
He?
Manyaklaştınız iyice ya.
He?
İmdat!
Selamünaleyküm.
Ya akupunkturun ne güzel iyileştirme gücü var. İyileşti mi biraz?
Kardeş akupunktur gerçekten şahane bir şey, tavsiye ediyorum. Hemen yaptır abi yapı ya.
Sülükler taze mi?
Tabii ki efendim, tabii ki yani fırından yeni çıktı. Beşerciğim gösterelim müşterimize sülükleri.
Hemen abime göstereyim sülükleri. Buyur abim benim.
Buyurun abim, taptaze. Ne kadar istiyorsunuz?
Hepsini alayım ben.
Hepsini.
Evet.
Beşerciğim sayalım oğlum.
Tamam abi.
Hepsi ne kadar olur?
yüz on lira versen yeterli tanesini abi.
yüz on lira çok. Fiş almazsak ne kadar olur?
O zaman düz olsun abicim, yüz lira ver yeter. <laughs>
Düz olsun. Hiç akıllanmayacaksınız değil mi siz?
O ne lan?
Vergi dairesinden geliyoruz kardeşim. Çıkartın defterlerinizi.
Şaka mı bu ya?
Yok, şaka değil. Cezayı keserken yapacağım ben size şakayı.
Bu gerçekten komik, çok şakacı insan ha, tebrikler.
Abi akupunktur yapayım mı?
Şimdi değil kardeş, sonra yapacaksın. Şimdi değil. Sen defteri kağıdı çıkar, başka bir şey isteğim yok. Allah bilir kaç para oldu cezalar abi.
Hiç sorma. Meslekten soğutur adamı.
Hayda. Bu ne lan? Hakikaten öleceğim şimdi gülmekten ha.
Vallahi benim de sinirlerim bozuldu abi ha.
Ne oldu, ne kadar ceza yazmış ki?
on bin yüz otuz sekiz lira iki kuruş. İki kuruşa da dikkat. <laughs>
on bin lira ceza yazmış, siz gülüyor musunuz ya?
Ulan depresyona girdik. Öküzüm Kubat, depresyona. Anladın mı? Organlarımı satsam ödeyemem lan ben bu parayı.
Abi değil organları, biz yorganları da satsak biz bunu ödeyemeyiz.
Duydun mu? Ne yapacağız? Biz nasıl kalkacağız bu cezanın üstünden Beşer?
Bilmiyorum ki abi.
Nasıl ödeyeceğiz oğlum bu parayı? Eğer ödemezsek haciz getirecekler.
Sus abi, kurban olayım ben.
Yapmayın, ağlamayın be abi. on bin lira dediğin nedir ki ya?
on bin lira dediğin nedir mi? Kubat hakikaten kafa atacağım bak. Varsa versene lan on bin lira. Ha?
Vereyim abi, ne var ya? Aha vereyim. Bir ödemem vardı. Onu ödemem. Sana veririm abi. Aha buyur.
Kubat hakikat mi diyorsun oğlum?
O ne demek ya? O ne demek Aslan abi ya? Senden kıymetli mi? Al abi.
Şaka yapmıyorsun değil mi?
Yok abi şaka olur mu ya? Biz yabancı mıyız ya? Biz kardeşiz, akraba sayılırız. Böyle günlerde birbirimizin yanında olmasak ne zaman olacağız ki?
Aslan abi müsaade edersen ben Kubat abime sarılmak istiyorum.
Adamın dibi dibi git sarıl, ben de sarılmak istiyorum kardeşim benim.
Canım kardeşim.
Ulan sen büyük adamsın be.
Vallahi.
Harbiden büyük adamsın bak bak bak. Şu güzelliğe bak harbiden bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Ailenin en güzel adamı sen. Kendi ailemi sevmiyorum, seni seviyorum biliyorsun. Harbi adamsın be. Ulan ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim be Kubat? Nasıl ödeyeceğim be kardeşim?
Ondan kolay ne var abi? Yüzde on iki ile ödeyeceksin. Buyur kalem de vereyim sana. İmzala, ben altını doldururum.
Efendim?
Şok, şok, şok.
Ne diyorsun lan sen?
<laughs> Şaşırdın değil mi? Tefeci Şenol yüzde on beşten veriyor ama biz o kadar insafsız değiliz. Yüzde on iki o da aylık.
Beşer! Çıksana oğlum insanlıktan.
Çıkmak üzereyim aslan abi, zaten kendimi zor tutuyorum. Sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Beşer tut, Kubat kaç.
Bir dakika. Lan! Lan öldürürüm. Boğarım. Allah'ıma boğarım. Allah'ıma boğarım. Allah'ıma boğarım. Nefes almasın. Nefes almasın. Nefes almasın. Vur. Vur öldür onu. Vur. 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 Vur.
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.